Herkese selam. Bugün sizlere Vivo Y otuz beşin teknik ve tasarımsal detaylarından bahsedeceğim. Ama ilk olarak kutusunu açmak istiyorum. Direkt olarak yatırdığım zaman yukarı doğru çektiğimde açılan bir kutusu var. Her zamanki alışık olduğumuz Vivo tasarımında bir kutu olduğunu söyleyebilirim. Kutuyu açtığımda ilk olarak telefon beni karşılıyor. Onu hemen kenara alıp daha sonra detaylarına değineceğim. Kutunun alt bölümünde ise kullanım kılavuzumuz, garanti belgemiz ve Vivo'dan her zaman alışık olduğumuz ve Vivo'dan alışık olduğumuz şeffaf kılıfımız yer alıyor. Burada özlediğimiz bir ayrıntı var. Kutunun içerisinden kulaklık da çıkıyor. Kablolu bir kulaklık olmasına rağmen artık biliyorsunuz çoğu cihazda kulaklık yer almıyor. Bunu da yine içerisinde artı bir avantaj olarak görüyoruz. Hemen yanında ise güç kablomuz ve şarj adaptörümüz yer edinmiş. Bu şarj adaptörümüz on sekiz wattlık bir şarj adaptörü ve telefonumuzda hızlı şarj desteğini bu adaptör üzerinden kullanabiliyoruz. Son olarak kutumuzun içerisinden sim yuvamızı açacak sim iğnemiz çıkıyor. Şimdi isterseniz gelin telefonumuzun teknik ve tasarım detaylarına göz atalım. Evet, Vivo'nun ilk olarak tasarımıyla başlamak istiyorum. Arka kapak ve kenar çerçevelerimiz plastik materyallerden oluşturulmuş ama oldukça dayanıklı olduğu söyleyebilirim. Y otuz beşin rengine baktığımız zaman oldukça ilgi çekici bir renk kullanılmış. Buna gün doğumu ismini vermiş Vivo ve tasarım olarak da bir diğer rengi olan mavi rengi de oldukça şık duruyor. Şimdi giriş taraflarına baktığım zaman alt tarafında üç buçuk milimetre jack girişimiz, mikrofonumuz, tip C şeklinde şarj girişimiz ve hoparlörümüz yer alıyor. Yan taraflarına baktığımızda bir yanı tamamen boş bırakılmış, diğer yanda ise güç tuşumuz ve ses açıp kapama tuşlarımız konumlandırılmış. Üst kısmında sim yuvamız yer ediniyor. Şimdi isterseniz gelin biraz boyutlarından bahsedeyim sizlere. Boyu yüz altmış dört nokta üç milimetre, eni ise yetmiş altı nokta bir milimetre. Kalınlığına baktığımızda ise sekiz nokta yirmi bir milimetre olarak karşımıza çıkıyor. Tabi bu cihazımızın bu orantılardaki ağırlığı yüz seksen sekiz gram, yani bir telefon için oldukça ideal bir ağırlıkta olduğunu söylememde fayda var. Şimdi isterseniz gelin ekran özelliklerine geçelim. Ekranımız altı nokta elli sekiz inçlik bir boyuta sahip. Bu ekranda I P S bir panel kullanılmış ve çözünürlük olarak bin seksene iki bin dört yüz sekiz çözünürlüğe sahip. Full H D Plus görüntüler sunan telefonumuzun doksan hertz ekran yenileme hızı mevcut. Bu doksan hertz ekran yenileme hızında sosyal medya gezinmelerimizde ve oyunlarımızda oldukça keyifli vakitler geçirebiliyoruz. Bu da aslına bakarsanız bu telefonun ekran yönünden en büyük avantajlarından birisi. Şimdi direkt olarak tekrar arkasını çevirip kameralara değinmek istiyorum. Kamera tasarımına baktığımızda kameralara oldukça geniş bir yer bırakıldığını görüyoruz. Bu da aslına bakarsanız telefonun tasarımına şıklık katıyor. Baktığımız zaman hemen kameraların yanında bir flash konumlandırılmış. Ana kameramız elli megapiksel değerinde ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip. Bu kameramız ile bin seksen p otuz F P S videolarımızı rahatlıkla çekebiliyoruz. İkinci kameramız ise iki megapiksel f iki nokta dört makro çekimler yapan kameramız. Burada da gayet yakın çekimleri güzel bir şekilde kaydedebileceğiz. Üçüncü kameramız ise yine iki megapiksel iki nokta dört diyafram açıklığına sahip Derinlik algısı işini gören kameramız. Burada da yine ortam derinliğini güzel bir şekilde fotoğraflarımıza yansıtabileceğiz. Direkt öz çekim kameramıza geçtiğimizde ise on altı megapiksellik f iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip kameramız bizleri karşılıyor. Damla çentik şeklinde yerleştirilmiş. Bu kamerayla yine bin seksen p otuz F P S videolarımızı çekebiliyoruz.
Evet, şu an Vivo Y otuz beşin iç mekandaki performansına bakıyoruz. Görüntü kalitemiz bin seksen p otuz F P S, ön kameradan kayıt alıyoruz ve seslerimizi yine Vivo Y otuz beş üzerinden kaydediyoruz. Şimdi isterseniz gelin bir de dış mekan görüntülerine bakalım.
Evet, şu anda Vivo Y otuz beş ile dış mekandayım. Görüntü performansını görüyorsunuz. Mikrofonumuz da, yani sesimiz de yine Y otuz beş üzerinden alınıyor. Sizce nasıl, yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Şimdi Vivo Y otuz beşin biraz da teknik tarafına bakalım. İşlemci tarafında bizleri Snapdragon altı yüz seksen karşılıyor. Bu işlemcimiz sekiz çekirdekli bir işlemci yapısına sahip. altı nanometrelik bir üretim teknolojisiyle üretilmiş. Bunun yanı sıra iki nokta dört gigahertz çekirdek hızlarına kadar ulaşabiliyor. Bu da aslına bakarsanız Vivo'nun gücünü sağlayan en temel özelliklerden birisi. Tabi normal işlemcimiz dışında iş biraz da grafik işlemcimize biniyor. Burada da Adreno altı yüz on kullanılmış. Adreno altı yüz on da aslına bakarsanız performanslı telefonlarda en çok kullanılan işlemcilerden birisi. Bu da yine bin yüz megahertz çekirdek hızlarına kadar ulaşıyor. İşlemcisi ve grafik işlemcisi oldukça kuvvetli olan Y otuz beşin RAM tarafında ise sekiz gigabaytlık bir RAM değeri karşımıza çıkıyor. Bu da onun ne kadar performanslı olduğunun bir diğer göstergesi. Tabi depolama tarafında da iki yüz elli altı gigabaytlık bir depolama alanına sahibiz. Bunu da dilersek S D kart desteğiyle bir terabayta kadar yükseltebiliyoruz. doksan hertzlik ekranından bahsetmiştim. Bu donanımlarla beraber birleşince aslına bakarsanız sizlere keyifli bir telefon kullanımı ya da oyun deneyimi sunduğunu söyleyebilirim. Oyunlarımızı doksan hertz ekranıyla daha akıcı oynayacağız. Burada yine işlemcimiz bizi destekleyecek. RAM'imiz, grafik işlemcimiz buradaki görevlerini kusursuz bir şekilde yerine getirecek. Şimdi biraz da telefona gücü veren batarya tarafına baktığımızda beş bin miliamperlik bir batarya karşımıza çıkıyor. Bu bataryamızı on sekiz wattlık hızlı şarj desteğiyle şarj edebiliyoruz. Bu yine kutumuzun içerisinde çıkan bir adaptör. Full dolu bataryamızda on dört nokta üç saate kadar videolar izleyebiliyoruz ya da yedi saate kadar oyunlar oynayabiliyoruz. Tabi bu değerler çevre koşullarına, telefonumuzun batarya durumuna göre değişiklik gösterebilir. Son olarak güvenlik tarafına geçtiğimizde telefonumuzda dış etkenlerden koruyacak I P elli dört sertifikası yer alıyor. Bu da suya ve toza karşı dayanıklı olduğunu bizlere gösteriyor. Kişisel verilerimizin güvenliğine baktığımızda yandaki güç tuşumuz parmak izi okuyucu özelliğine sahip. Bunun haricinde tabi yüz tanıma teknolojisi de yine ön kamera tarafından sağlanıyor. Videonun başında da belirttiğim gibi gün doğumu rengi dışında mavi rengi de bulunan Vivo Y otuz beşin daha fazla detaylı bilgisine ve satın alma bağlantısına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.